Selamünaleyküm arkadaşlar. Harikalar Diyarı'na hoş geldiniz. Neredeyiz siz? Size bugün koskoca bir sürprizim var. <laughs> Ben kümesimde dünyayı unutuyorum. Sizler de öyle misiniz bilmiyorum. Öyle olan arkadaşlar aşağı yorum atabilir. Herkes böyle hissediyor mu? Tavuk çok değişik bir hayvan. Diğer hayvanlara kıyasla daha farklı. İşte o nedenden dolayı ben tavuklarımı daha iyi büyütebilmek için, <laughs> civcivlerimi daha güzel geliştirebilmek için muhteşem bir ürün aldım. Size de sürpriz olsun istedim.
Heyecan içindeyim şu an. Bismillahirrahmanirrahim. Tavuklar ürkekliğine eminim. Kardeş siz ne ettiniz? Bu kadar beklemirdim. Bizim Proegg kuluçka makineleri uzay mekiğiydi. Adamlar yanına kokpit yapmış. Yedek. Artık cücükleri çıkartıp civcivlere bakabileceğiniz bir makine hayal edin. Hem de en iyisinden.
Ana şey mi şimdi?
Uzay mekiği.
Maşallah.
Ama
Oğlum çok güzel ya. Su serçesine benziyor.
<laughs> televizyon serdi.
Temizleme sistemi nasıl? Ha altı. Su gibi.
Altında var da.
Allah Allah. La bunu insan kıymaz. Civciv koyar içine abi. Valla çok güzel. Hayırlı olsun.
Tamam baba.
O cücükler üşümüş mü oğlum?
Onlar hasta.
Bunlar dışarıda üşürler oğlum.
Bak. İçinden çıkanlar su deposu. Otomatik sistem zaten deposu var bunun. Babam nereden girişi varmış? Tamam, buradan girişi var. Şuraya şöyle su deposunu kuruyorsunuz. Yanında bir tane power kablosu var. Bak buralarda vida yerleri var. Bu da bu üründen mesela 4-5 tane aldınız, kat kat yapacaksınız diyelim. Üst üste ekliyorsunuz. Şöyle bakıyorsun, gösterge paneline bak. <laughs> Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne. <laughs> O kadar tatlı durmuş ki bura. Şunun içine bakıyorum bak, plastik gübrelik yapmışlar. İçinde su sistemi var civcivler için. 2-4 tane olmak üzere. Şöyle sürgülü bir yer yapmışlar. En güzel yanı da bu zaten. Dışarıdan tamamen civcivleri şeffaf bir şekilde izleyebildiğinizi düşünsenize. Muhteşem. Yine Proegg kabin kullanmış ki o biçim kesinlikle kalite kokuyor. <laughs> Adamlar bu işi yapıyor. Demin size dedim ya kardeş. Ben Proegg'ciyim diye dururum ya. İşte yıllardır bunu beklerim. <laughs> Dedik dedik sonunda yapmışlar kardeş. Bir tane de civciv kafesleri olsa da bir alsak da bir baksak da bir cücük beslesek. Çok şükür bugün nasip oldu. Ben deyirəm, Proegg'in kendisi uzay mekiği, adamlar kokpit yapmış yanına, yedek kokpit. <laughs> Fişini takacağız bakalım ki nasıl çalışıyor. Şu kısmı çok merak ettim çünkü. Çok tatlı bir gösterge paneli var. Başka bir yerde görmedim. Bu arada şöyle de bakın. Yerli malı, yurdun malı arkadaşlar. Türk malı. Buraya seviyoruz. Çok teşekkür ediyorum yetkililere. Çünkü bizim ülkemizin böyle şeylere gerçekten ihtiyacı var arkadaşlar. Hele bizim tavuk sektörünün. Harbi söylerim muhteşem. Bu arada bu kafesi merak eden arkadaşlar için açıklama kısmına bırakırım.
Linki gidip oradan bakabilirsin. İşte fiyat bilgisi, tipi, mipi. Tipini zaten benden de görürsünüz. İnternette halen daha çok popüler değil çünkü yeni çıkarttı sayılırlar. <laughs> Valla çıkarttığı gün aradım ben Proegg'ten istedim. <laughs> Bizim Pro'yu taşıdım elektriğe bağlamak için. Civciv ünitesinde yeri yok arkadaşlar. Hızlıca bir kurulum yapacağım. Şurada zaten suluk yeri var. Bir şey olsun. Ha, bunun üstünü siz istediğiniz gibi kullanırsınız. Böyle olması dahi hem temizliği kolay olur bunun. Hayvanlar içinde büyüdükten sonra belli bir yaşa geliyorlar ya mesela, uzun süre bakıyorsunuz içeride. Ondan sonra da bu çok daha kullanışlı olacaktır. Pisliği de az tutar. Şimdi hop. Yok sen o burada zorlasan sıkıntı olmayacak. Üst üste zorladın ya.
Ya yapıştırırız bunu ya. Çiğnenin belli olmaz da yapış. Ha.
Ha. <laughs> Şimdi altlıkları koymak için camı çıkartmanız gerekecek arkadaşlar. Onu anladım. Biz çıkartarken dikkat etmedik, biri kırıldı. <laughs> Böyle hepsi böyle ayrı ayrı olacak çıkartırken. İkisini üst üste zorlarsan kırılabilir. Ona da dikkat edin. Göz öbür türlü esniyor camlar zaten. Şunu biz üst üste şöyle getirdik, tamam mı? Burada zorladık ya. Arkadaki kapak da olduğu için ikisi birbirini çok itti. Bu sefer böyle çatlattım. Yeni bir şey ama canımız sağ olsun. Nazar çıktı diyor. Ne diyor artık. Ah, ters taktım. <laughs> Tamam. İçinde hallettik. İçindeki suluk sistemine bakın. Şurada bir tane havalandırma var. Şurada bir tane ısıtıcı sistemi var. Isıtıcı sistemi de dikkatimi çekti. Değişik bir şey yapmışlar. İçini net göremiyorum. Ha. Gördüğüm gibi ama. Oo. Ya tadından yenmez. Şunu gübre tahtası favorim. <laughs> Kışın kızak kayar ama. <laughs> Eyvah, bu nasıl fişe takacak?
Tak tak içini tak.
Onun şeyi yok, fişi yok.
Nasıl yok?
Yok onun kafası.
Aha ya. Arafan bağlı.
<laughs> Şimdi gazla.
Şeyler çıkartmış. O gazlar ya.
<laughs>
O gün yiyirdiler bunu.
Ne olacak?
Fiş getireceğim.
La ilahe illallah.
Baba.
<laughs> Kazlar fişleri yemiş.
Eyvallah vidalı. Vidalarını bırak da takak bile. Vidalı bunlar.
O da bizim adıyla bir ne etmiş onu. Yutmuş olabilirler, bu belli olmaz ki. Ufak ya.
Bu.
Yemiştirler ha, öyle bir şey varsa.
Bunu hiç düşünemedim bunu çıkartacak. Bunu o şimdi uğraşırdılar da elektriği çarpmamış bunlar ya.
<laughs> Ne çarpsın elektrik.
Takılı değil he.
Baba yemiştirler eğer çıkarttıysalar.
Ne?
Sana priz lazım yine.
Peki priz var yaparım da. Bismillahirrahmanirrahim. Ha.
Aha.
Açın ha.
Aç baba.
Açtım. Işığı yaktım.
Oo. <laughs> Güzel. Bir daha aç kapat baba ışığını. <laughs> Aç.
Oğlum bu çok güzel ya.
<laughs> Süper olduk. Gerektiğinde gece şey bile yapılır.
Düşünenlere, yapanlara teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Şeyine bakayım ki. Saat ne işe yarıyor PRG? Hiçbirini bilmiyorum ki, bakmam lazım ya.
Bu ayarlar oğlum 34 derece ayarlamış.
Ya arkadaşlar tavşanlar konusunda çok fazla yorum gelmiş de hayvanlar çok sevdiler yuvalarını ya. Hiç çıkmıyorlar bile oralardan. İyi ki de yapmışız. Sadece isim önerisi alamadım. Şuraya bir şey yazalım dedim ben. Kimseden ses seda çıkmadı. <laughs> Seviyorum sizi, seviyorum. Baksana hiç dışarıda değiller. Eskiden hep dışarıda dolaşırdılar. Görürdüm. Hatta öbür tarafı komple bıraktılar arkadaşlar. Full burada takılıyorlar. Ya hayvanların keyfi yerinde tabi takılırlar. Maviş Kral nerede? Maviş Kralım geldi orada. Çok iyisiniz çocuklar maşallah. Bugün mutluyum. Bugün mutluyum. Kafe çaldım. Kafesimiz var artık. Yerini ayarlayalım da. Şimdi şey yapacağım. Bılıcından otlarını sulamam lazım. Oraya gidelim de sulamasını yapalım. Tavşanların otları bir şey değil de. Herkes bir şey değil. Ben bunları açın şimdi açsın ya. O zaten malzemeyi şimdi nereye o dibe götüreceğim de bunlar. Burayı gidecek orayı oho. Bunun altına bir daha bir bakayım. Yumurta var mı yok. Buraya salmazlar. Ben çok istedim de şuraya zula yaparlar yok. Hiç niyetleri bile yok. Tırçınlarımı şeyini bir sulayalım.
Ortam ıslanınca daha güzel oluyor bu arada. <laughs> Tamam, her gün her gün bıldırcınlarla çok fazla vakit geçiriyorum. Kızıyorlar. O yüzden bugün çok fazla vakit geçirmeyeceğiz. Bugünkü en büyük işimiz civciv ünitesini hemen hızlı hızlı düzenleyip yeni aldığımız civciv kafesini oraya yerleştirmek olacak.
Bunu nereye koyacak?
Mantıklı.
Bunu da
Bu ne?
sat.
Satarım ya.
Sat oğlum.
Bunu satak ya.
Ne bileyim, hiç bir şey satabilirsin ya.
Bana bilmem. Bir şey satan birisi ne ya?
Ya satabilirsin işte oğlum. Epeyce malzeme.
Buraya dururken burada da kullanmam.
Hiç kötüleme yine adam malını.
Kötülemiyorum canım.
Haydi. Kapıyı aç, nasıl çıkaracağız? Bu da güzel yani.
Kötü değil.
Haydi. İçi malzeme dolu bunun ha. Dur. Bunun içi malzeme dolu.
Ne var?
Para giremiyor, her şeyi doldurdu.
Ya maçının da tane olmaz. Bir tanesini yapmaya.
Gel. Hop. Düşürmedin aşağıya. Aşağıya düşüyor, oturtturma.
Bu oturacak.
Bak fıstık oldu.
Şu an oturacak. Bu tam kendisi oldu diyorsun ki.
Getir bakalım şimdi. Ne?
Ay şimdi. Hele o tarafa bakıyorum, bu tarafa geliyorum, çok değişik oldu.
Oğlum çok güzel oldu ya. Buranın şeyini değiştirdi ama.
Çok güzel oldu. Değiştirdim. Hoppa. Tamamdır.
Heh. Şöyle şu şeye yaparım oğlum onu. Yok.
Ya tak babacaksın ya.
Şöyle yaparız.
Evet, o daha mantıklı.
Daha güzel çalışır. Burada.
Yaparsın ha şimdi.
Evet. Şimdi bunu çalıştırak mı diyorsun?
Evet.
Ah. Heh.
Haydi bismillah.
Şimdi bu kamera dursun.
Ding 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 ding. Set at. 14 derece burada.
Buldum. Kaç derece olması lazım şu an?
Şu anda oğlum 33.
33.
Civciv var.
CS 33 dereceye alındı. Tamam. Şu ne bilmiyorum. Öğrenirim. A2 CSE 33 tamam. Isınmaya başladı mı acaba? Su gelir de.
He.
O gagasıyla vuracak o, ele içecek o.
Gelmedi.
Aşağı su dolmayacak ki zaten.
Ha buraya gelmiş.
Gelir oraya da.
Geldi.
O ışığı çok iyi ya.
Taze taze su içecek o.
He, sürekli taze.
O ne? Derece.
Bir de pislenme de olmaz çoğunda.
Üstüne çıkmasınlar. <laughs> Yani.
Üstüne çıkarlar da oradan su içmeyecekler, hep yukarıdan içecekler.
Çıkarsalar işte pislerler. He orası. Ne diyorsun? Buraya mı getirelim?
Ha.
Değil mi? Bu şey işte burada çok ufak şey olduğu zaman altına bir şey sereriz.
Şu an ısıtır mı ona bir bak. Aynen.
Veya çıkartırız bunu komple. Yok çıkar.
Yok canım, gerek yok. Üstüne bir şey serilir en fazla.
Şey
Ya çok teknolojik durur.
altı şey he.
Plastik çok iyi.
Nasıl getireceğiz? He.
Alt A.
O süper.
Hedefe şey ya. Ha. Ürüşah görünür içeri ama. Dur böyle göster.
Ya hemen su vereceğim yine.
Çok zevkli olur buradan cücükler izlemek.
Ya bunları sileymeydik oğlum ya.
Niye?
Ama yine yapıyorlar.
Makine. Makine göstermiş zaten.
Şey yok o şeyleri tokatlarıyla yine ya.
Aa, süper oldu ha. Pro pro pro.
O var ya bundan tasarruflu olur ha.
Ne?
Yakıtı.
Evet. Yani.
İşte çok ışık oldu. Hani gündüz gibi.
<laughs> Kapatırız baba istediğimiz zaman.
Nereye kapatıyorsun?
Karanlıkta uyusunlar. Gece.
Ha, yok civcivin olmaz olur mu?
Olur, niye olmuş? X.
Ellerimi hemen dezenfekte yapayım mı?
Yap baba.
Civcivlere el vururken dezenfekte yapsınlar.
<laughs>
Tabii ellerde enfeksiyon olur, hayvana bulaştırırsın. Ondan sonra
Ya.
civcivler niye hasta oldu?
Yumurta biriktiririm ama. Ha, epey birikti.
Topladın mı sen dün?
200-300 tane olsun. Toplu biriktiririm.
Solluklar doludur şimdi. Ne şeyler üşür oğlum sana diyeyim.
Hadi taşıyalım. Neyler?
Evet.
Cücükler, ufaklar şimdi dursun, tam ısındıktan sonra alırız.
Evet.
Şimdi arkadaşlar makine yavaş yavaş ısınıyor. Çok güzel, stabil de bir ısınma sistemi yapmışlar.
Ulan siz büyüdünüz buna.
En
Vay elimi gitti. Bak bunlar var ya orijinal şey oldu ha.
Dadaşko.
Dadaş yok koşam oldu bu.
İşte Dadaşko nerede kocaması?
Bu şey de Dadaşko da bu şey.
Kırma.
İşte kırma değil onu diyorum.
Normal canım.
Ulan gidin bak sen de.
Orijinal. <laughs> Yakıştılar yakıştı.
Ulan yakıştınız bak.
Aslanlarım benim. Küçükler de var da tam ısınsın. 30 derece olunca küçükler de alırız. Böyle ısıtır baba zaten burayı ya.
Oğlum seni.
Hem de inceli ya.
Ulan sen şunlara bak maşallah.
Maşallah maşallah.
Ben zaten güzel olmuşsunuz siz.
Bayağı büyümüşler.
Siz güzel olmuşsunuz da.
Ne büyümüş.
Ha. Alışana kadar haydi. Gidin haydi.
Alıştılar. Başka yok mu? Var.
Var. Ya bunu açabilir miyim oğlum?
Yok canım, daha neler. Bu biraz şey oldu.
Hı.
Çatlattın ya. Bu daha sert durur.
Yok buraya sıkıştırırım ya.
Gerek yok, açamaz. <laughs> Yok, o kadar da değil. <laughs>
Ya bunlar büyük ya oğlum.
Olsun.
Civciv açamaz da bunlar büyük.
Oğlum sizi villaya getirdik la. Tam villa.
Ulan gel lan bu tarafa.
Maşallah.
Lan sen niye tatlısın hele? Sen hele niye hele bir de bana vurayım la hele buna bak.
Bu erkek olan mı acaba?
Onu bilmiyorum.
Maşallah. Sen.
Bunları oğlum şeye katsa üşürler sana diyeyim.
Nereye? Yok yok, sürüye katmayacağız zaten.
He.
İşte biraz burada takılsın, ufaklar da buraya alak biraz.
Bir alışana kadar olur.
Birkaç gün bakak.
Burayı kapat.
Kapalı. Ha burada seyir zevki de çok iyi oldu bu ya bunun. Oturur izlersin ya sabaha kadar. Hayvanlar yalnız korktu. <laughs>
Ya alışacak oğlum. Nasıl çay şey içeceksiniz?
Ne? Ya içerler içerler.
Suyu verdikten sonra
Ne var ki? Tavuk sever o gıdıklamayı zaten. Onlar az alışsın ortama.
kirlensin camlar.
Kirlensin, sileriz. Ama çok tatlı. Çok net görüntü.
He ya. Ama birkaç şöyle kirlenir.
Ya hiçbir şey olmaz.
Aslında gündüzü böyle yeter.
Tabii de bak. Gece de uyurlar. Da çabuk büyümezler. Işıklı daha çok yer, daha çabuk büyürler.
Yok yok amele görmez mi kardeş bana?
Görürler.
Gerek yok bence oğlum. Aha, yok gerek yok alışırlar.
Karanlıkta. Gece.
Gece açarız.
Ufak civcivler büyümesi lazım. <laughs> Tamam, süper oldu maşallah.
Zaten led lamba koymuşlar, o çok yakmaz.
Aynen. Yakmaz. Ne yakacak?
He bak led bu hiç yakmaz.
Net. Arkadaşlar mevsim geçişlerinde olduğumuz için hastalıklar çok fazla. Hele bu sezonlarda bite çok dikkat edin. Hayvanlarda bit olabilir. Bit olmasını istemiyorsanız hayvanlarınıza haftalık en az 2 gün olmak üzere sarımsak yedirmeniz lazım. Yeme karıştırın, suya karıştırın, o sizin tercihiniz. Ama sarımsak yiyebilirler. Sarımsağın özü vücuttan dışarı sızar ve bitler bundan rahatsız olduğu için de tavuğun üstünde durmazlar. Diğer açıdan da odun külü, doğal odun külüyle de eşinirseler bu da hayvanları koruyabilir. Ama diğer yandan da Eğer bunların hiçbirini yapamıyorsanız hayvanları kontrol edin. Böyle kabarık duran, biraz morali bozuk olan sürüdeki üyelerden birkaçını tutup kontrol edin. Eğer bit pire varsa hepsinde bit pire var anlamına gelmez bu arada. Sağlıklı bir tavukta bit pire olmaz. Genelde hastalanmış hayvanlarda bit pire olur. Çünkü sağlıklı bir tavuk bitini piresini temizleyerek yiyebiliyorlar. Diğer açıdan da bütün direnç düşer de bütün sürüyü bit sararsa işte o zaman da hiç anlamadığınız derecede hem verim düşer hem de ölümler başlar. Buna dikkat edin. Sevirem sizi. Bugün bizim Rambo'nun kümesine bir vuracağım. Bakalım seramalar yumurta salıyor mu? Biliyorsunuz sürüde bizim çok fazla artık cins kalmadı. Böyle işte seramam var horozum. Tavuğum kaldı 4 tane. Dışarıda geziyordu şu beyaz. Köpeğin ağzından aldığımız beyaz bu. Daha fazlaydı yani 7-8 tane serama üretmiştik ama hepsini köpek götürdü arkadaşlar bahçeye çıktıkları için. Şimdi böyle Rambo'nun yanına geldim. Rambo çok güzel bir damızlık. Çok seviyorum ben aslanımı. Yumurta var mı da yok herhalde. Yumurtayı kesmişler ya. Geçen kış komple burada bakmıştım. Bunları karşıya götürebilirim geniş bir alana. Ama şu küçüklük var ya, torların arasından geçiyor. Biraz bekleyeceğim. O torlar az bir şey daha büyüsün 2-3 hafta sonra. Ondan sonra alacağım büyük yere. Cüce koşinler gibi. Bütün sürü karşı tarafta duracak yani. De işte kışın da burada daha sıcak oluyor bunlar. Orada da sıcak olmaları için onlara da güzel bir ortam yapabiliriz birlikte. Şu araya da bakacağım. Bazen buraya da yumurta salıyorlar. Ah, çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Kaçırttık. Kaçırttık, çok kötü oldu. Hınzına vardığımı hınzırı. Öbürleri çıkmaz ha. Buna bakalım tek elimle tutabileceğim mi ya? Kuş gibi uçur. Arkadaş ya. Gel. Arkadaşım. La ilahe illallah. Ha bırak. Ne bağırdığımı. Gel. Neredesin la o cücük? Seni tek elimden yakalayacağım oğlum. Şu eldiveni çıkartacağım. Az bekle. Çok ayar olurum böyle şeylere zaten. Haydi bakalım başlayasın. Aksiyon başlasın. Gel bakalım. Gel. Seni çıplak elimden yakalayacağım. Kuş olup uçtan da kaçamayacaksın. Aha sıkıştın. Ne edeceksin şimdi? Kaç. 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 Kızına bağırdım.
Ya ufak ya. Çok küçük bir de aşırı hareketli. İncitmekten de korkuyorum. Gir gir gir. Gir. Sen cet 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 cet. Bak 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 bak. Ha. Şimdi işte şeyi yedim. Zoru yapıyorum şu an, zoru. Kümes hayvancılığı yapıyorsanız bunlarla karşılaşırsınız abi. Bismillahirrahmanirrahim. Bağırsana. Haydi. Sesini duyayım, bağır. Bir tane daha. <laughs> Bir tane yere. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Yoruldum, tuttum ama. Bak işte. Görüyor musunuz horozumu? O biçim. Veybek de o biçim. Buradakine bak. Bunun da veybeği çok iyi. Bu anaçları. Baba bu baba. Yaşlandın la. Bileziği de var. Hayvanda federasyon bileziği var. Buna ben kendim taktım. Bu da iyi de bu kötü atmış şunun kanı. Bu çıkacak sürüden. Ama şu çok iyi atmış. İbiği çok iyi. Az daha büyüyünce bakalım formu da oturacak mı? Aynı bunun gibi olması lazım. Sultanlarda bir problemimiz yok. Horozumuz yok, tavuğumuz yok. Horozumuz çok, tavuk yok. Şu an nereye baksam sultan horoz var arkadaşlar. Horoz isteyenler bize ulaşabilir. Bak burada da bir tane <laughs> horoz var. <laughs> Burada da ferik takımları var hasta olan. Dadaşkolardan var, onlar gidici. Bura var ya komple gidici. Şurada da yine var birkaç tane. Onlarda da düzelir mi bilmiyorum. Çok zor da işte. Çabalıyoruz diyelim. Heh. Pisikleyim gel. Gel pisikim gel. Şunu hastayım. Tam at pisici. Gel. Gelsene lan. <laughs> Büyüdün mü sen? Sen büyüdün mü? Gel. Gel. Hadi yiyeyim sen, hadi yiyeyim sen ağzım. Ne oluyor la? Yine çalışır dozerler. Ha gücü. Çalışıyor mu ne? Şu erkek kedin, o da dişi. Evin bahçılar arkadaşlar. Kümesten çıktım. Yoruldum. Belim ağrıyacak. Bugün Ahmet gibi. Oh bu dozerler ne zaman işi bitti işi. Bu yol bitene kadar biz hücceten öleceğiz. <laughs> Çattıram artık. Hücceten çatlıyorum arkadaşlar. Bu yol bitmiş. Ben yoruldum ya.
Hava yavaştan serinlemeye başladı ama muhteşem oluyor. Tam böyle var ya kıvamında. Yakında gezmelere başlayacağım yine. Ha gıcı gel. Gelecek mi? Yakında gezmeye gideriz. Dolaşmaya falan. Hayırlısı. Hoşçakalın. Bye bye.